Gerçek bir hikayeye hazır mısınız? Bu yaşananlar sıradan bir uyku felci değil. iki bin on yedi yılının soğuk bir kış gecesinde İstanbul Kadıköy'de yaşayan dört kişilik sıradan bir ailenin hayatı tamamen değişti. Her şey, ailenin en küçük ferdi olan on altı yaşındaki Ayşe'nin gece yarısı çığlıklarıyla başladı. Önce kimse ciddiye almadı. Herkes bunun normal bir kabus olduğunu düşündü. Fakat zamanla evdeki herkes aynı şeyi yaşamaya başladı. Anne mutfakta uyuyakaldığında, baba çalışma odasında, abla kendi odasında, hepsi aynı şeyden bahsediyordu. Boğuluyor gibi hissediyor, nefes alamıyor ve en önemlisi hareket edemiyorlardı. Ayşe her gece aynı saatlerde uyanıyor ve "Yatağımın ucunda biri var, bana bakıyor" diye haykırıyordu. Gözleri korkudan büyümüş, yüzü bembeyaz kesilmiş halde. Baba Mehmet Bey, bir mühendis olarak mantıklı bir açıklama bulmak istedi. Evin çeşitli noktalarına güvenlik kameraları yerleştirdi ve o gece geldi, sabaha karşı sıfır üç on sekizde kameralar Ayşe'nin odasında açıklanamaz bir görüntü kaydetti. İnsan silüetine benzer karanlık bir gölge odanın bir köşesinden diğerine süzülüyordu. Daha da ürkütücü olan şey kayıttaki o derin, boğuk nefes sesiydi. Görüntüleri analiz eden uzmanlar gölgenin bir ışık yansıması olabileceğini söylediler. Ancak o ürkütücü nefes sesinin kaynağını hiçbiri açıklayamadı. Aile bir ay sonra evden taşındı ve o günden sonra bir daha benzer bir olay yaşamadı. Peki sizce bu sadece bir tesadüf müydü? Yoksa gerçekten bilinmeyen bir varlık bu aileyi mi hedef almıştı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bu tarz gizemli hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam etmem için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Furkan Çekmece. Bir sonraki gizem dolu hikayede görüşmek üzere.